Evet arkadaşlar, merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Cümleten hayırlı sabahlar sevgili YouTuber'lar. Yağmurlu bir günden, bir pazar gününden herkese tekrardan merhabalar.
Bilek mi?
Günaydın.
Günaydın.
Yani bazı kelimelerimiz eksik kalabiliyor yani. Arkamda oturan Gökhan, yanında Mustafa abim var. Ee, şöyle yapayım. Gökhan burada. Gökhan az yaklaş. Dayı. Ha, Gökhan orada. Tavşana oraya gidiyoruz. Tavşan keklik yapacağız. Aslında bugün e, ördek havası vardı gibi. Ama yağmur biraz göz açtırmayınca biz de zaten gün almıştık tavşana da.
Kızartma.
Şu anda tavşan avına gidiyoruz. İnşallah rast gelir. Bizleri takip edin. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler diliyorum arkadaşlar. Rastgele.
Rastgele.
Aha. Domuz bana doğru geliyor. Köpek domuz alıp geliyor ha. Koca bir tane azılı ha. Ama ben domuza mermi sıkmam arkadaşlar yani. Vurmam yani. Ben tavşan avlıyorum. Benim işim gücüm tavşan avlamak, ördek avlamak. Yani haftanın belirli günleri. Ama ben domuz hayatta sıkmam. Ama şimdi onun filmini çekeceğim. Şuraya yaklaşacağım biraz daha. Heh. Geliyor. Aa, kocaman ha. <laughs> Dereye indiler.
Aa geldi geldi geldi. Aa geldi, bana doğru geldi. Ha, domuza açık. <laughs> Ayıktı ayıktı. Vay be. <laughs> Evet, Gökhan Bey bir tane vurmuşlar. Şimdi yer değiştiriyoruz. Burada tavşan yok. Tavşan tapanlarda. Bakalım. Hayret ya. Çok da güzel yerler ama demek ki buralar boş kalmıyor arkadaşlar yani. Evet, rast gelsin. Lütfen süper buzu. Dur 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 dur. Dur inme, dur dur. Dur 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 dur. Çok uzak.
Dur lan dur, ben de geleyim lan.
Diye dedi orada.
Dur lan yürü lan, gel gel.
Mustafa, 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 Mustafa pıstırar. Pıstırar Mustafa.
Öyle öyle öyle.
Mustafa eğil.
Önümüzde çalınır vururlar seni. Atma yerde. Ha araba gel.
Ha vurdum ha. Ha, ha şöyle. Oh. Dört tane, dört tane. Beyler rast gelsin. Bırak kalsın orada.
Yürü yürüyorum lan yürü.
Ha lan üç düştü lan. Cinli. Ha, ebe. Öbürüne bak cinli.
Boş oraya düştü.
He?
Hani lan Gökhan? O ne lan, daha keklik varmış burada lan. Ulan oğlum keklik yatıyormuş daha burada. Gelin bakayım, gelin gelin. Gelin, Allah bereketini artsın, gelin bakayım. Kamera kadrajını alamadık ama olsun.
Yok elim teta değil. Telefonla konuşuyordum. Attım telefonu.
Neyse dur, sus bakalım. Küfür etmeyin. Şu karşılar güzelmiş Gökhan. Rast gelsin. Güzel av oldu. Evet şöyle yürüyün bakalım.
Yavaş.
Mustafa çok hızlı gidiyorsun kardeş, yavaş. Nasıl vuruşun, beğendin mi?
On numara.
<laughs>
Ömürlerinde mermi görmemişler.
Tavşana çıkar ha, dikkat edin de.
Şuraya tavşan.
Az buradan uzaklaşalım Gökhan.
Şuraya. Şuraya aşağıda şöyle. Şöyle aşağıya gidelim. Şimdi aşağı gidelim. Şuraya bir yere atalım. Şuradan da tavşan olur.
Tavşan olur da. Şu köye yakın olmasaydı.
Şuraya bir yere atalım. Şöyle bir şöyle bir yere. Ya şu aşağıya. Ya şu.
Bırak gitsin. Peşine gitme, bırak. Bırak hayvanları, bırakın. Geç.
Aha, oldu. Ölüm.
Ya bırak geç git abi, gel tavşan gideceğiz, gel bırak.
Uzak.
Gel abi gel, tamam yaklaştırmaz yeter tamam.
Aa, yaklaştırma şu davarlara bak.
Gökhan şu, bak şu kırmalar var ya bak. Bak şu ev var bak diye orada bak. Bak öyle yol gidiyor bak bak.
İşte gidelim bakalım. Sen
Gökhan arkada bak, arkada tarlalar var ya.
o yola gir.
Ben şu yola mı geleceğim?
Bak Gökhan şu yola geleyim ben. Bak şuradan şu yol şöyle geliyor. Ha yol aşağıdan geliyor. Aşağıdan da yol geliyor. Bakayım da olmazsa sırttan gelirim şöyle. Şu sırta çıkayım. Bak arkada hirkler var bak diye orada bak. Gene hirk var bak. Arası bak gördün mü?
Sırtlara bakalım.
Bak şu sırtlara ben de şu araba şu sırta çıkarım, orası size doğru geleyim tamam mı?
Nereden çıkacağız? Şu aşağıdan yol gidiyor lan.
Aşağıda şöyle geleyim, arabayı sırta çıkartayım.
Şuradan insek mi?
Siz nereye gitmeyelim ya.
Görüntü de girmiyor.
Köyün içine girmeyin, gelin bak. Uzak dur, köyden uzaklaşalım da. Evet. Tavşan. Dört keklik. Dayı. Gökhan.
Geçti.
Mustafa abi. Evet. Beş. Pardon, özür dilerim.
Beş tane bir.
Birini bulamadık ama sonradan ben bir tane gruptan bir tane düşürmeye başardım yani. Değil mi Gökhan? Domuz, domuz yakın mı sana?
Ya.
Domuz bana yakın olaydı mermiler ha buradaydı.
Önüne koştuk ya yetişemedik ki.
Vallahi mi? Küfür yok. Oo bakayım. O ne, kaç gram o?
otuz dört gram. Domuz ver.
Süper mi? Aa.
Domuzlar yakın geçeydi.
Otomatikten mi atıyorum bunu?
Atarım ben. Ben tüfek atarım.
Ama ama var ya. Yemin ediyorum.
Ben tüfek atarım.
Sokanla önünü keselim dedik ya.
Oh.
Sana yakın geldi.
Sana, sana, sana yakın geldi.
Bana vallahi yakındı.
Bize yakın olaydım ben. Gelmeyeydik oradan bize geliyormuş.
He?
Gelmeyeydik.
Evet. İki bir koşu.
Ya ben ben domuz vurmam. Ben sadece av peşindeyim yani.
Bir önü
Ben yani etini yemedim hayvanı vurmam ama köpek var ya şimdi geldi.
ön,
Tamam vallahi domuz yani belki kamerada yok uzak gözükebilir ama domuz vallahi yine şu kadar vardı.
Büyük domuz.
O çok büyüdü.
eşek kadardı.
Durdu, köpek var bir iğneliyor. Domuz bir arkaya çeviriyor, tamam mı? Bir, bir köpek bir geri adım atıyor.
Ee,
<laughs> Tamam.
ben bir seyrediyor.
Dedim şunu az daha yaklaşayım dedim ya. Az daha yaklaşayım bunu tam net alayım dedim ya.
Biz seyrediyoruz şu köpeği. Domuzu çeviriyor.
Aşağıda araba yalnız adam gol yetişemedi, yetişemedi.
İndi adam koştu yetişemedi.
Herhalde muhtemelen mavzerine uğradı ya da onların özel şeyleri vardı.
Yetişemedi. Yalnız domuz mermiymiş.
He?
Domuz mermiymiş.
Öyle mi?
Ee,
He.
<laughs>
yaralı oldu.
Yaralı yaralı gidiyor.
O yaralı ya köpek.
Vallahi bugün e, bayağı güzel avlara şahit olduk yani. Bir tavşan kaçtı, bir tane daha kaçtı. Mustafa abi bir tane vurdu. Mustafa abim bu. Mustafa abi el salla bakalım. Ha. O da Gökhan Ustam. Ee, avcılığa, avcılığa damga vurmuş insanlar yanlar.
Herkese rast gelsin.
Güzel av yapıyorlar. Evet tabii biz de şans son zamanlarda keklikleri gördük. Kekliklerde ooo valla on numara beş yıldız atışlar güzel oldu yani.
Dumanı çıkarttık.
Havadan patır patır döküldü. Son zaman kamera kapalıydı. O grupta bile o grubu görmedim. Kapıyı kilitledim. Tamam mı? Tüfeği aşağı koydum. Dedim ben tavşan alacağız yani şu tepede. Ve bir anda çıktılar. Valla burada yatıyorlarmıştım yani, biliyor musun?
O benden kalktı.
<laughs> Öyle.
Eli tetiğe diyedi bunu.
Benden kalktı. Benim teteğe verdi benim.
O grubu, gruba eli tetiğe.
Ama ama havada bir tanesi mum oldu biliyor musun?
Telefonla konuşuyor. Telefon yeri.
Ta, tak dedim zaten hayvan döndü, ikinciyi atmadım, yeter. Tamam yeter. Bizlik bu, bugünlük bu kadar. Avımız bitti. Benim için tavşan avı bitti olsa ördek devam.
Ördek.
Ördek devam değil mi abi?
Ördek tamam.
Tamam, tavsırlamaya devam o zaman. Rast gelsin, bize takip edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun inşallah.